Muhakemat okuma programında daha birlikteyiz. Bediüzzaman Said Nursi'nin bin dokuz yüz on bir senesinde yazdığı Muhakemat isimli eserinin ikinci makalesinin on ikinci meselesini okumaktayız. Ee, son kısmına geldik, hatime bölümüne geldik. on ikinci meselenin hatime. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Söylenene bak, söyleyene bakma. Söylenilmiştir. Fakat ben derim, kim söylemiş, kime söylemiş, ne için de söylemiş, ne için söylemiş. Söylediği sözü gibi dikkat etmek, belagat noktayı nazarından lazımdır, belki elzemdir. Evet, açıkça söyledi. Yani e, sadece söyleyenin önemli olmadığını, e, evet, sadece söylenenin önemli olmadığını, söyleyenin de önemli olduğunu söyledi. E, burada e, kim söylemiş, ne için söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, ne için de söylemiş. Söylediği sözü, e, sözüne dikkat etmek gerektiği gibi e, belagat noktayı nazarından e, bu hususlara da dikkat etmek lazım dedi ve elzemdir dedi. Çok da gereklidir dedi. Çünkü mesela bir e, erin mesela e, askeriye arş demesiyle Genelkurmay Başkanı'nın arş emri vermesi arasında fark var. Mesela bir doktorun bir hastaya bir ilacı tavsiye etmesiyle yoldan geçen bir insanın, bir marangozun e, hastaya bir ilaç tavsiye etmesi arasında fark var. Yani onun için evet, söylenene değil, evet, söyleyene de bakmak lazım. Evet, kimin söylediği de önemli. İşaret, malum olsun ki fenn-i maani ve beyanın mezayasının belagatçe mühim bir şartı, kasten ve amden garazın cihetine emaratla işaret ve alamatın nasbıyla kast ve amdini göstermektir. Zira onda tesadüf bir para etmez. Burada e, bu e, belagatın unsurlarından mani ve beyan unsuru ve üslup, mani, beyan, bunlar önemli unsurlar. Burada e, herkesçe bilinsin ki e, fenn-i mani ve fenn-i beyanın mezayasından, meziyetlerinden e, bir husus söyleyecek. Belagatçe bunun mühim bir şartı. E, söyleyen kişi, konuşan kişi e, maksadını e, maksadını e, belli etmeli. Yani o sözün, o sözden maksadın ne olduğunu belli etmeli. Bunu belirten e, emareler ve işaretleri e, kasıtlı olarak, e, maksatlı olarak kendisi e, belirtmeli. O sözden e, maksadın ne olduğunu e, iradeyle e, belirtmeli ve göstermeli. Zira onda tesadüf bir para etmez. Yani rastgele mana, e, e, yüzer gezer bir mana e, beklenmemeli. E, burada mühim bir şart. Fenn-i mani ve beyanın meziyetlerinin e, belagatçı mühim bir şartı. E, o sözden maksadın e, kesin olarak e, söyleyen tarafından e, belirtilmesi ve emareler ve işaretler e, konması, bunun maksadının ne olduğuna dair emareler ve işaretlerin konması gerekir. Fenn-i bedi'in ve tezyinat-ı lafziyenin şartı ise tesadüf ve adem-i kasttır veyahut tesadüfi gibi tabiat manaya yakın olmaktır. Burada fenn-i bedi, yani diğer e, şey türü, belagatın diğer bir türü ve tezyinat-ı lafziyenin süslü ve komplike laflar söylemenin e, şartlarından birisi ise, yani öbürü gibi değil, yani bu fenn-i mani ve fenn-i beyanın e, şeyi gibi olmuyor, yani e, şartları ve özellikleri gibi olmuyor. Biraz daha farklı oluyor. Nasıl? Onu söylüyor. Fenn-i bedi'in ve tezyinat-ı lafziyenin şartı tesadüf ve ademi kastıdır. Veyahut tesadüfi gibi tabiat manaya yakın olmaktır. Evet, burada e, mesela bir e, profesör e, ders anlatırken diyor ki, ya diyor ben bu ders anlatırken öyle manalar aklıma geliyor ki hiç yani irade etmediğim manalar birdenbire zihnime geliyor. Lütfen sizden rica ediyorum. Ben söyleyeyim de o manaları siz kaydedin de ben dersten sonra o manaları okuyayım ve ondan istifade edeyim diyor. Yani burada e, fenni bedi'in ve tezyinat-ı lafziyenin şartı tesadüf ve ademi kastıdır. Yani burada e, kendisi e, irade etmeden insanın aklına gelen manalar veyahut tesadüfi gibi tabiat manaya yakın olmak. Evet, bu fenni bedi'in ve tezyinat-ı lafziyenin şeyi bu, özelliği bu.
E, telvih. Puşide olmasın ki tabiata ve hakikat-ı hariciye delalet, delalet eden ve hükmü zihniyi kanunu harici ile rapt eden, tabiri caizse perdeyi delerek altındaki hakkı gösteren aletlerin en sekkakı, en sekkabı inne-i tahkikiyedir. Evet, şu innenin şu hasiyetine binaendir ki Kur'an'da kesretle istimal olunmuştur. Burada kapalı kalmaması gereken bir husus daha var, onu da açıklayayım diyor. Puşide olmasın ki tabiata ve hakikate hariciye delalet eden ve hükmü zihniyi kanunu harici ile rapt eden. Evet. Tabiri caizse perdeyi delerek altındaki hakkı gösteren aletlerin en sekkabı. Şimdi burada dil bilgisi, e, dil bilgisinde kullanılan e, kuralların en delici şekli hangisi, en etkili şekli, en etkili ifadesi inne-i tahkikiyedir. Yani burada inne-i tahkikiyedir. Yani burada e, bir şey söylediğiniz zaman karşıdaki size der ki bu hakikaten bundan emin misin? Bu söylediğin e, sözden emin misin? Evet. O diyecek ki evet, benim bu söylediğim gerçek. Evet, bu gerçek diye tahkik etmesi lazım. Bir kişinin söylediği sözleri zaman zaman e, kesin olan sözleri tahkik etmesi lazım. İşte bu inne-i tahkikiyedir. Evet, bundan şüpheniz olmasın, kesin olan bu mesele böyledir gibisinden. İşte burada Arapçada inne kelimesi kullanılıyor. Burada e, evet, şu innenin şu hasiyetine binaendir ki bu inne kelimesi, inne, evet, e, innenin manası muhakkak ki anlamında, gerçek olan bu ki muhakkak ki anlamında. E, innenin şu hasiyetine, bu özelliğine binaendir ki Kur'an'da kesretle istimal olunmuştur. Bu inne kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çoklukla kullanılmıştır. Tembih. Ey birader, şu makaledeki kavanin latife, şu perişan esalipten teberri ve nefret etmesi seni talit etmesin. Şimdi bir makale yazdım. Bu makale nedir? İkinci makale. İkinci makale E, bu e, şeyle ilgili, belagatla ilgili, belagatın, edebiyatın e, unsurlarıyla ilgili e, şeydir, e, makaledir. Bu e, makaledeki latif kurallar, ince e, kurallar, kavanin latife, şu perişan esalipten teberri ve nefret etmesi, seni talit etmesin. Yani benim e, üslubum e, gördüğünüz gibi perişan diyor. Tabi burada tesa, e, şey gösteriyor, yani tevazu gösteriyor. E, benim e, üslubum diyor, e, şey düzgün değil diyor. Evet, bu e, edebiyatın ince kuralları benim e, bu e, üslubumun düzgün olmamasından dolayı rahatsız olabilir diyor. Edebiyatın ince kuralları diyor. E, bu diyor sizin zihninizi karıştırmasın diyor. Bu durum sizin zihninizi karıştırmasın diyor. Hep Bediüzzaman bunu vurgular. Nedir? Ben de Türkçeyi sonradan öğrendim der. E, yirmi yaşında Türkçeyi öğrenmiş. E, Kürtçe e, e, konuşuyor. Ve aynı zamanda Arapça e, o yaşa kadar e, mesela bu bin dokuz yüz e, işte belli bir yaşa kadar e, eserlerini Arapça yazmış. Ondan sonra işte bu tarihlerde Türkçe yazmaya başlamış. Özellikle bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra Türkçesi daha akıcı hale gelmiş Bediüzzaman'ın ve e, yazdığı imani eserlerinde ve lahikalarda Türkçesi daha akıcı bir üslupta. Ama tabii ki e, kendisinin sözleri var. Ben Kürtçe düşünürüm, işte e, e, Türkçe söylerim gibisinden sözler var veya Arapça söylerim gibi e, gibisinden sözler var. Onun için burada üslubunun şey olduğunu söylüyor. Yani edebiyat edebiyat kurallarıyla e, çok fazla e, akıcı olmadığını söylüyor ama ben incelediğim kadarıyla çok akıcı. O bence tevazundan söylüyor. Bu makaledeki kavanin latife şu perişan esalipten te- teberri ve nefret etmesi seni talit etmesin. Mesela eğer bu kanunlar iyi olsaydılar, onları vaz edene iyi bir ders-i belagatı vereceklerdi. Hem de güzel bir üslubu giyeceklerdi. Halbuki onları vaz eden ise ümmidir, üslupları dahi perişandır gibi bir vehme sahip olma. Böyle bir vehme kapılma. Yani bu bu edebiyatın ince kurallarını anlattınız. Yani e, bu makalede, bu uzun makalede edebiyatın ince kurallarını anlatıyorsunuz. E, bu kurallar iyi olsaydılar, yani senin e, E, senin koyduğun, senin bu bahsettiğin kurallar e, sana e, iyi bir ders, e, iyi bir belagat üslubu vereceklerdi. Senin üslubunu akıcı hale getireceklerdi. İyi bir ders belagatı vereceklerdi. Hem de güzel bir üslubu giyeceklerdi. Senin üslubunda çok güzel olacaktı. Halbuki e, vaz eden ise ümmidir. E, üslupları dahi perişandır gibi bir e, vehme sahip olma. Bir vehme kapılma. Evet. Bir kuruntuya kapılma. Neden kapılma? Evet. Yahu bu vehme ehemmiyet verme. Evet, bir daha vurguladı. Yahu bu vehme, bu kuruntuya ehemmiyet verme. Neden? Zira bir fende her bir ilim sahibi onda sanatkar olmak lazım gelmez. Şimdi e, bizim branşla ilgili e, söyleyebiliriz. Bazı hoca hocalar var. E, kendisi e, mesela kalp cerrahisi ilmini iyi biliyor ama e, ameliyat tekniği zayıf olabiliyor. Yani ameliyatlarda, manipülasyonlarda zayıf olabiliyor. Mesela spor akademisindeki e, bir hoca futbolu iyi biliyor, sporu iyi biliyor, bunun dersini veriyor ama iyi futbol oynayamayabiliyor. İyi futbol oynayamayabiliyor. Bunun dersini e, kendisi vermesine rağmen bir futbolcu ondan e, daha iyi oynayabiliyor. O futbolcu e, futbol sahasında, e, akademi e, üniversitesinde, spor akademisinde ders veremediği halde iyi futbol oynayabiliyor. Onun için burada bunu vurguladı. Zira bir fende her bir ilim sahibi onda sanatkar olmak lazım gelmez. Hem de ileri merkeziye olan kuvve-i cazibe, anil merkeziye olan kuvve-i dafiaya galiptir. Hem de e, kuvve-i e, merkeze doğru olan çekim kuvveti, merkeze doğru olan çekim kuvveti, e, merkezden dışarıya doğru olan itme kuvvetiyle, itme kuvvetine e, galiptir diyor. Evet. Merkez kaç kuvvetinden daha fazla çekim kuvveti, merkeze doğru çekim kuvveti, merkez kaç kuvvetinden daha e, üstündür diyor. Bunun için söyledi. Şimdi biraz daha söyleyecek. Çünkü kulağın dimağ garabeti Kulağın dimağ karabeti ve akıl ile sıla-i rahmi vardır. Kulağın beyine yakınlığı var. Kulakla beyin yakın. İşitme merkezi beyinde. Kulağa, e, kulağın dimağ karabeti ve akıl ile sıla-i rahmi vardır. Ve kulağın akıl ile e, aynı bölgede, kulak akıl ile aynı bölgede bulunmaktadır. Sıla-i rahmi vardır, aynı bölgede bulunmaktadır kulakla beyin. Halbuki madeni kelam olan kalp ise lisandan uzak ve ecnebidir. Buna rağmen madeni kelam olan, kelamın madeni olan, kelamın çıkış yeri olan kalp ise lisandan uzak ve ecnebidir. Dilden uzak ve dile yabancıdır kalp. Evet. Kulakla beynin yakınlığı gibi değil. Ve hem de çok defa lisan kalbin dilini tamamen anlamıyor. Çok defa da lisan kalbin dilini tamamen anlamıyor. Evet. Şimdi burada neye benzetti? Ee, birazdan daha açacak, söylemeyelim, konuşmayalım şimdi. Lasiyema kalp bazen meselenin derin yerlerinden kuyu dibinde olduğu gibi bir tın tın ederse lisan işitemez, nasıl tercümanlık edecektir? Elhasıl fehim ifhamdan daha esheldir vesselam. Burada şeyi özetledi. Yani anlamak anlatmaktan daha kolaydır. Anlamak e, ilel merkeziyeden merkeze doğru olan çekim kuvvetinin e, merkezden uzağa olan, merkezden öteye olan itme kuvvetine üstün olduğu e, gibi e, bir kelam e, anlatıldığı zaman bir kişiye, o kişinin kulağı beynine yakındır, hemen kulaktan içeri gider e, ve beyine girer. Yani e, merkeze doğru gidiyor. Merkez, merkeze doğru da çekim gücü fazla olduğu için e, kelimeler merkeze gidiyor. Yani kulaktan hemen beyine gidiyor ve kişi bunu anlıyor.
Ama e, bu, bu kişi bunu anlıyor. Böylece fehim dedi, ifhamdan daha eseldir. İfham nasıl? Anlatmak. Anlatmak için ne olacak? Kalpten manalar çıkacak. Kalbin madeni olan, şey, e, kelamın madeni olan kalp. Kalpten manalar çıkacak. Ne yapacak? Lisana gelecek. Manaların madeni kalp olduğuna göre, kelamların madeni kalp olduğuna göre kalpten manalar çıkacak. Yani merkezden perifere doğru, merkezden dışarıya doğru, merkez kaç kuvveti gibi merkezden dışarıya doğru çıkacak, gelecek e, lisana, lisandan da e, kelimelere dökülecek. E, bu biraz zor oluyor yani e, anlatmak, yani bir e, manayı bir e, manayı anlatmak, bir manayı anlamaktan e, daha zor oluyor. Çünkü e, çünkü burada e, kalp e, lisandan daha uzak. Kalple lisanın arasında bir mesafe var. Ve e, lisan, e, kalp lisana, dile e, ecnebi, yabancı. Onun için e, düşünülenlerin, kalpten çıkan kelimelerin, e, kalpten çıkan manaların, kelamların kelimeye dökülmesi zor olabiliyor. Onun için dedi ki, la siyema kalp bazen meselenin en derinlerinden kuyun, kuyu dibinde gibi bir tıntın ederse lisan işitemez. Nasıl tercümanlık edecektir? Ee, özellikle de e, kalp bazen meselenin derinlerinden, derin yerlerinden, kalp bazen meselenin derin yerlerinden kuyu dibinde gibi, evet, kuyu dibinde gibi tıntın ederse, düşük bir ses tonuyla e, kelam çıkarsa bunu lisan işitemez. Lisan işitemeyince de ne olur? Kelimelere dökülemez. Kişi onun o manayı e, lisanla döküp, kelimelere döküp e, anlatamaz, tercümanlık yapamaz. Kalbe tercümanlık, lisan kalbe tercümanlık yapamaz. Onun için bazı kişiler bundan şikayetçi olmuşlar. E, mesela Mehmet Akif demiş ki, ağlarım, ağlatamam. Ağlarım, ağlatamam diyor. Başka ne diyor? Hissederim, söyleyemem diyor. Başka ne diyor Mehmet Akif Ersoy? Kalbimin dili yok, ondan ne kadar bizarım diyor Mehmet Akif.
Bediüzzaman Said Nursi de bu konuda halkın ilmi dimağındadır. Musluğu açınca akıyor diyor. Öbür eserlerinde söylüyor bunu. Halkın ilmi dimağındadır. Musluğu açınca akıyor. Halbuki diyor benim ilmim kalbimdedir. Kalbim de kuyu dibi olduğu için oradan e, ilmimi çıkarmak çok güç oluyor. İlmimi lisanıma dökmek çok güç oluyor. Ben diyor Kürtçe düşünüyorum, Türkçe konuşuyorum diyor. Ke- kelimelere dökmem zor oluyor diyor. Yani e, kalbin kuyu dibi olduğunu söylüyor Bediüzzaman Said Nursi. Evet, elhasıl fehim ifhamdan daha esheldir vesselam. Yani e, anlamak, anlatmaktan daha kolaydır vesselam. İtizar. Ey şu e, dar ve ince ve karanlık yolda, karanlık olan yolda benimle arkadaşlık eden sabırlı ve metanetli zat. Benimle bu ince, dar ve karanlıklı olan bu yolda benimle arkadaşlık eden sabırlı ve metanetli zat. Yani burada bu e, ikinci makale hakikaten şey, ikinci makalenin sonunda bunu koydu bu ifadeleri. E, derin edebiyatçıların anlayacağı e, şeyler, konular bunlar. Ben kalp damar cerrahiyim. Benim branşımda olmadığı için tabii ki ben bayağı zorlandım bunları anlamakta. Onun için böyle bir şey dedi. Zannediyorum bu ikinci makalede yalnız hayretle seyirci oldun, müstemi olmadın. Çünkü anlamadın. Çünkü anlamadın, evet. İkinci makalede yani Unsurul Belagatta yalnız hayretle şaşkın bir şekilde seyirci oldun, müstemi olmadın, tam bir dinleyici olamadın. Çünkü anlamadın. Hakkınız var, hakkınız var. Zira mesail gayet derin ve arkları uzun ve ibare ise gayet muhtasar ve muğlak. Yani meseleler çünkü diyor meseleler çok derin ve arkları yani kanalları e, uzun ve ibare ise gayet muhtasar, gayet özet olarak yazdım ben e, konuları. Gayet muhtasar ve muğlak yani e, kapalı, e, çok açık e, yazmadım, muğlak yazdım, kapalı yazdım diyor. Onun için anlamanız, anlamamakta haklısınız diyor. Ve Türkçem de epeyce noksan, noksan ve müşevveş. Türkçem de epeyce noksan ve müşevveş.
Ve vaktim dahi dar. Vaktim de dar. Ben de acele. Acele de ediyorum. Sıhhatim muhtel. Saatim de, saatimde de problem var. Başım nezlelidir. Evet. Şu karışık zeminde ancak ancak şöyle bir varakpare çıkabilir. Yani bu kadar e, karışık zeminde hem lisanla ilgili sorunum var diyor. Hem diyor işte e, sağlığımda problem var diyor. İşte bütün bu meselelerden dolayı şu karışık, böyle karışık bir durumda ancak e, böyle bir e, parça, yani böyle bir e, kısa bir varakpare, bir eser parçası, bir yazı parçası e, çıkabilir diyor. Vel, vel uzrü inde kiramin nasi e, makbulün. Özür ikram sahibi büyük insanlar nezdinde makbuldür. Evet. Böyle bir ifade koymuş. Ey birader, unsur-u hakikati kübra gibi. Bu birinci makaleydi, unsur-u hakikat. Ve unsur-u belagatı sura gibi, mezcet. Bunlar edebiyatın kuralları, bu Arap, Arap dil bilgisinin kuralları. Bir cümle içerisinde işte kübra var, sura var. Onlar işte Ahmet ölümlüdür. Şey insan ölümlüdür, Ahmet de insandır, Ahmet de ölümlüdür gibisinden şeyler var. Unsuru hakikati, yani birinci şeyi, makaleyi e, kübra gibi ve unsuru belaatı da, yani ikinci makaleyi de sura gibi e, düşün. Elektrik şuağı gibi olan hadsi sadıkı geçir. Evet. Elektrik e, şuağı gibi, elektrik ışığı gibi, elektrik dalgaları gibi hadsi sadıkı geçir, ilhamı e, bunların içerisinden geçir. Yani bunları mezcet, bu iki unsuru hakikatle unsuru belagatı e, birleştir. E, bir elektrik şuağı gibi de ilhamı bunun içerisinden geçir. Ta gayet hararetli ve parlak ziyalı olan unsuru akideyi netice vermek için senin zihnine istidadat verebilsin. Eğer böyle yaparsan, bu iki unsurul belagat ve unsurul hakikati birleştirirsen ve ilhamı da bunun içerisinden, elektrik şuağı gibi ilhamı da bunun içerisinden geçirirsen, böylece gayet sıcak, enerji dolu, hararetli ve parlak ışıklı olan, evet gayet hararetli ve parlak ışıklara sahip olan unsurul, unsuru akideyi netice vermek için Senin zihnine istidadat verebilsin. Böylece unsuru akideyi de, bu üçüncü makale unsuru akideydi. İmanla ilgili konuları işleyecek. Bu e, unsuru hakikati ve unsuru belagatı da bu unsuru akidede kullan ve onun daha iyi netice vermesi için e, bunları kullanırsan zihninde istidatlar meydana gelir ve bu unsur akideyi daha iyi anlarsın diyor. İşte unsur akideyi üçüncü makalede arayacağız. Bakalım bu unsur akide, imanla ilgili konular nasıl? Onu ben de merak ettim. İşte başlıyoruz. Nahu. Şöyle ki, evet, burada noktaladı. Bugünkü okuma programımızın sonuna geldik. Allah Allah'a emanet olun. El Fatiha.